Sığınıp Tanrı'dan seni dilediğim saatlerde, azar azar süzülüp aktın gözlerimden. Vazgeç deyip hayata ölümü düşünürken, her saniye aklımda yine sen vardın. Şimdi içimdeki isyanı dile getirsem sana, hani oynadığın aşk oyunları, nerede dudaklarına değen ihanet, mutluluk gülücüklerin kahkahayla, geriye verebilir mi masumiyetini? Haykırmak istiyorum delice. Yine suların berrak akıyor mu nehirlerinde? Kuşlar su içmeye geliyor mu her seher vakti? Melekler okşuyor mu saçlarını? Teninde bir başkasına ait dudak izleri. Ruhunu okşar mı sanıyorsun dudaklarım sözleriyle?